Merhaba arkadaşlar, yeni bir Bombom videosuyla karşınızdayız. Evet, yeni bir Bombom videosunda şimdi Savaşçının Gizli Yeri denen bir şeyde oynayacağız. Şimdi oynayacağız. Ben fazla kat yükselemedim çünkü bok gibiyim. Evet, şimdi onu oynayacağız. Bakalım güzel olacak mı? Şimdi bizim mor karıncalar geldi. Bu arada 33 level oldum. Çarımı da ortak yaptım. İnşallah çarımı çalmaz. Ben de güvenilir biri olduğunu düşündüm zaten. Çok da kötü biri değil diye tahmin ettim. Çarım da 33 level oldu. Çok iyi. Sevindim. Burayı zaten hemen geçiyorum. Bebek oyuncağı. 1.50 20 attık. Hepsi pert. Hadi bay bay. Evet, şimdi şu mavi yere gideceğiz. Ve mavi yere gittik. Işınlandık. Daha iyi bir yere gideceğiz. Şimdi karıncalar geldi. Şimdi karıncaları öldürmeyeceğim. Bir şey yapamıyor zaten. Ben şu kraliçeye hedefleyeceğim. <clears throat> Attı. Biraz canım gitti. O çok gitti ya. Alma ya. Yapma şöyle. Ne kadar çok bildirim geliyor. Ekran kapandı. Sus lan. Yok konuşma benden. Şimdi atacağız. Attık. Güzel geldi. Ya susun lan, susun. Götünüzü seviyorum. Susun.
Bayağı bir can geldi şimdi 1.50-20. Klasik bir taktik 1.50-20. Şimdi atacağım. Attım attım attım. Bok gibi gitti. Harikaydım. Müthiştim. Şimdi şöyle 300 can eklersek haydi bay bay. Size bay bay. Size bize değil. Ama ben öleceğimi düşünüyorum bu etapta. Çünkü o kadar kolay değil. 33 levelden fazla olanlar kolay gelebilir. Çünkü onların şeyi daha çok, eli falan. Benim elim çok az. Sadece artı 7. Ama diğer şeylerimi geliştirdim. Elbisem falan artı 3. Onlar gene aynı yere gitti. Kastı ya. Şöyle kasmasa. Nerelere girdim lan? Ne mallık yapıyorum. Aman bacına. Ana gitti gitti fazla gitti. Abi durup dururken kasıyor. Durup dururken kasıyor. Geliyor sonra bir anda hızlanıyor ya. Bu ne ya? Süper turbo hız mı kullandın ya? Red Bull mu içtin? Ne yaptın ya? Vallahi bak. Ama gördünüz mü? 30'a kadar kastı, ondan sonra zaten şimşek gibi. Adam dayadı döşedi. Şu önümüzdekiler de fazla can götürüyor. Şunları 50-50-40 atacağız. Uy, kendimize nükleer attık. Ama fazla can gitmedi yine. Şimdi atacağız. Aa, yapma. Ya gene aynı şeyi yapıyor.
Aa, POW kullanmadım. Aa, POW'u görmedim. Ya of, doğru düzgün git. Gel. Gel gel. <coughs> Şimdi POW kullanacağım. POW kullanacağım. Gel gel. Ah! Ya abi gene bir aynı şey oluyor. Yeter ya. Ne kadar hileci bir insansın sen. Aa, geldi. Vallahi geldi. Aa. Şu anda dayıyorlar bize. Yapmayın etmeyin. Ya gene fazla gitti. Olamaz adamım. Oo, kafasından headshot attım. Şu önümüzdekiler sorun. Kardeş. Ne yani sen? Küçük küçük boyum var, türlü türlü huyum var. Tüh. Yanlış söyledim. Aa, lan kendime kritik atıyorum. Lan kendime 1089 attım lan. Lan ne mal adamsın. Oğlum ya. Kendimize 1089 atıyoruz. Nasıl bir şey ya? Öleceğiz. Öleceğiz. Haberimiz yok. Haydi Allah rahmet eylesin. Şimdi atacağım. Önümüzdekine. Allah, kendimize mi attık? Aa, kendimize ya. Abi. Lan ona 1000 atıyorsunuz. Bana kaç atıyorsunuz ya? Abi böyle bir şey olur mu ya? Lan birer şişesi atıyoruz. Karıncaya dokunmuyor, bana öyle bir dokunuyor ki ya. Abi böyle bir şey saçmalık olur mu ya? Ya böyle şey olmaz ki. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.